Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda doktorun en son kaldığımız bölümden devam edeceğiz arkadaşlar. En son yirmi beşte kalmıştık. yirmi beşi izlememiştik. Evet, Titan Kameraman en son ölecekti ama ölmemiş. Silahın şeyini mi koydu ya? Aynen. Oha, ne oldu? Yılmaz'ın güç mü geldi? Ne oldu ya? Oo, ateş mi o? Ne oldu ya? Daha yeni başladık. Ne oldu ya? Oo, Titan Drillman öldü mü Titan Kameraman? Titan Kameraman kolay kolay ölmezdir ya. Titan Drillman tuvaletlerin yanına geçti. Onu be. El. Oo, Titan Kameraman'ın eli kopmuş. El değil de kolu kopmuş. Bu ne? Bu kim? Titan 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 diyeceğim de. Oo, Titan T V Man. O Titan T V Man gelmiş arkadaşlar. Oha. Portal açtı. Titan Drillman kurtuldu. Ama zeka küpü ne alaka? Arkadaşlar çok tarz şeyler gidiyor ya. Ha, ışınlıyor. Tamamdır, kurtuldu. Acaba kim yenecek ya? Çok merak ediyorum. Acaba ne dedi? Çocuk attı bir de. <coughs> Oha, ne oluyor ya? Oha, ne oluyor ya? Hapşurduktan sonra neler neler oldu? Aha. Ah, onu düşündü. Askerlerini düşündü. Ne oluyor ya? Oha, oha! Yuh, ne, neler oluyor ya? O eli gitti. Oo, oo, oha, ne, neler oluyor ya? Yuh. Yuh, bir tane daha yuh. Bunu da yuh. Neler oluyor ya? Bir de kaç dakika? dört dakika, hatta beş, beş dakika. Oo, yuh. Ya neler oluyor? Yuh yuh yuh. Oo, ağzına ateş attı.
Oo, oo. Ölme Titan Team'den. Evet, çekirdeğinden atacak. Bu arada kalkan var. Oo. Nasıl ölmedik orada ya? Oo, Titan Team'den öldü. Kesin öldü. Öldü mü? Benim anlayamadığım o. İnşallah. Ya ölmemiş. Tuvaletler geliyor. Yapma. Niye gittin? Drillman Titan yalnız bıraktı ya. Çok sinirlendi. He. Helal olsun. Drillman ölmemiş miydi? Üzücü müzik. Ne diyor? Hmm. Arkadaşlar yazıyor ki e, şey yazıyor arkadaşlar, e, Clock e, benzini yok et, e, Drillman'ı sana veririz dedi. Öyle bir şey yazıyordu. Oo, tamir ediyorlar. Yol kollarına bakın. Nasıl da yapıyorlar ya? Kendisini yapmak için ya. Şimdi bir şey diyecektim, evet. Bu arada arkadaşlar e, videoyu e, durdurduğum için özür dilerim arkadaşlar. E, abone o şanslı olanlara, yani abone olan şanslılara e, bir ödülümüz arkadaşlar, şanslı olan birisine. Yani abone olun, size de e, hediye atabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar like atanlara da gönderiyoruz bu arada. Like atanlara hem de e, bir tane, abone olanlara da üç tane hediye gönderiyoruz arkadaşlar. Neyse başladık arkadaşlar. Yine abone ve like atın arkadaşlar. Oo, bu da bitti. Şimdi diğer bölümüze geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Drillman ben, benziyordu orada. Drillman'ın benzine mi geldik? Orada yazıyordu. Hmm. Abi yeşil kolluğu hatırlıyorum ben. Çok hızlanmıştı. kırk milyon tane kapı var mı ne? Drillman içine ters, ters gidiyor şeyler. Bunu tutacaktı, niye bizi görmedi? Görmez mi oldu? Ne oldu ya? Ne çarpıyor? Ne yapıyor bunlar ya? Bu kim be?
Oo, gel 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 çabuk. Oo, öldü mü? Öldü mü, yarısı mı koptu? Ne oldu ya? Ölmemiş inşallah. Hadi ölmesin ya oradaki. Oh. Silah da gitmiş. Hmm, Drillman'la birazcık e, bir şey olmuş ama. İhanet mi ediyorlar? Ne yapıyorlar ya? Onlara o kadar yardım ettik. Ulan bize yardım etmediler. Elini uzattı de. Uzatmıyor. Neden? Çünkü hain. Ne oluyor ya? Oo, oo. Oo, Drillman'ların hepsi öldü orada. Kaçan. Ne, ne oluyor ya? Kim geldi? Donduran bir şey oluyor. Alfa kameraman mı? Alfa kameraman'da böyle bir özellik yoktu. Alfa kameraman da. Alfa kameraman'da böyle özellik var mıydı ya? Yorumları yazın. Ne oluyor ya? Konuşalım, ne oluyor ya? O el elini de çekti. Oo, yine dondurdu gözünü. O ölme ölme, inşallah ölmemiştir. Oh, ölmedi neyse ki. Tek gözlü o ne ya? Üç gözlü müydü? Tek gözlü müydü? Alfa'da, alfa kameranın tam alfa. Oo, çok gözü çok korkunç. Kapı çok sağlam ya. Oo, kapı sağlam dedim de oradakiler nasıl kesiliyor? Ses kesildi. Oo, oradan da saldırıyorlar. Oo, açtı açtı. Bize bakıyor. Yok, bize bakmıyor. Ölmüş. Bu kim be? Diyeceğim mi? Alfa Drillman. Oo, çok güçlü. Alfa Drill. Oo, kapı açıldı. Kaç tane var ya? Var ya dedim ya, var ya. Var ya da çok e, komik oldu arkadaşlar. Var ya. Neyse. Evet, yine ışınlanacaklar kesin. Kaçacak mı yoksa? Kaçma. Sanırım sadece Drillman'larda, ay, e, Drillman'larda var sanırım. Drillman'larda da böyle bir şey varmış.
Belki e, T V Man'ler bunu güçlendirmiştir. O neler oluyor ya? Çok güçlü. Huu, adamım benim ya. Oha, ne oluyor ya? Ne oluyor? Bir yerini soktu ama neyse. Oo. Oo, ne oluyor ya? Ne oluyor? Tam ölecekti. O kafasıyla saldırdı. Tamamdır, öldü. Hiç kalmadı değil mi? O Drillman. Bu kim acaba ya? Hangi Drillman? Ne oluyor? Evet, tam Drillman'ı seçme. Evet. Tam Drillman gitmemiş miydi ya? Oo, onu tamir ediyorlar da. He, bunu öncesini gösteriyor. Şimdi anladım. Evet, bu da üzülmüştü. Oo, bomba. Yalan atmışlar. Kılıç mı vardı? Onun kılıcı mı? Var ya, T V'nin kılıcı demedim. Evet, Dri Alfa Drillman'ın. Bitti mi? Bitti mi? Yok, daha bitmemiş. Daha varmış ha. Az kalmış ama. Ee, bizi niye görmedi? Hacker odası galiba. Evet. Oo, bizi gördü. Yok, görmedi. Biz görmediz galiba. Kapı. Tam da kapı kapanıyordu. Bakalım ne oluyor ya? Hı hı. <laughs> Bunu verecekti ama vermedi. Bu kim be? Hı. Bu ne be? Jame'in kıyameti. Jame'in kıyameti yazıyor. Bitti mi? Ay, yanlışlıkla video açtım. Neyse arkadaşlar, ben diğer videoya geçiyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu niye burada? Arkadaşlar bu niye burada? Hı. Şimdi oldu. Arkadaşlar kendi kendine geri gitmiş. Ne oldu ya? Ne yazıyordu? Oo. Ne oluyor ya? Ne oluyor ilk baştan ya? Saldırı mı alıyor? Oo. Ne oluyor? Gelin video. Gidelim. Ne oluyor? Sevgili, sevgili mi alacaklar?
Sevgili ol olacaklar kesin ha. Eline tutuyor. Ne oldu? Aşk, aşk yaşıyorlar. Aşk diyor mu? Aşk yaşıyorlar. Oo. Oo.
Your actions happens long.
Yine mi kadın ya? Bıktım şu kadından ya.
Absolutely expected from the leader of class. Having the ability to look at the future is really scary.
Böyle arkadaşlar videonun en başında dediğim gibi.
Ten seconds.
Arkadaşlar ben bir dakika şu alt yazıyı açıp geliyorum arkadaşlar. Alt yazıyı açacağım. Arkadaşlar alt yazı vardı açın arkadaşlar. İleri alın.
Absolutely expected.
Sesini açalım arkadaşlar.
Ten seconds, I guess.
Bir şey duymuyor ya. Biraz daha açalım ya. Azıcık heyecan olsun ya. Oradan git dedi. Git dedi. O gizli geçit olmuş. Buraya saklanmış mı? Bıçak almış eline.
Don't be scared, little clock. Whatever happens, your final destiny is to die anyway.
Ya onda kötü ama.
I'm just here to make it faster.
Bu kim ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Oo. Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Arkadaşlar.
Bu arada hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben de buradayım.
Arkadaşlar. Ne oldu öyle ya?
Bu mükemmel videonun şerefine sizden tamı tamına elli like istiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Hain. Hain düşman.
And I thought your race was the most dangerous.
Ya ne diyor ya? Ne oluyor ya?
Pathetic.
Bu da sinirlendi ya. He.
Let's just get this.
Bu onu kontrol etti. Hani dün e, Fatih Limon'un yaptığı gibi öldü. Başı öleceğiz bu arada. Ne oluyor ya? Grup bence yıkılıyor. Grup atarken mi yıkıyor? Aynen. Oğlum ne oluyor? Neyse biz kaçtık en azından herkes. Ne oluyor? Güçlenmiş mi? Vallahi de güçlenmiş.
I did it, I prepared.
Ne gülüyorsun ya? Bir dakika geliyorum.
Now, we can begin our
Oo, ne oldu? Oo, bitti. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim de. Şuradaki videoyu görüyor musunuz? Neyse ben diğer videoya geçip geliyorum. Bay bay dedim.
Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bitti.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayınız.
Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Videoyla elli like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.